İyi günler kızım. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun.
Telefonuma ben sesini duyamıyorum. Bana bir kulaklık istiyorum sizden.
Tabii buyurun, hemen yardımcı olalım.
Tabii dayı, hoş geldin ya. Sen kulaklık iste. Bak. Ver telefonunu dayı.
Buyurun.
Bak dayı. Sana son model kulaklık veriyor. Kulaklarının pasını silecek. Bak. Ürünü aldın, taktın, çektin, taktın. Bu kadar. Nasıl?
Güzel bir şeymiş.
Tamam. Güzel olmayan hiçbir şey yok burada. Pux. İşimizin ehliyiz. Kulaklığı hallettik. Bunda bir sıkıntı yok.
Evet.
Evde müzik dinlemeyi seviyor musun?
Evet, dinliyorum.
Tam sana göre bir ürünüm var. Bekle. Bak. Ürüne bak dayı. Kumandası da var. Ayağa kalkmana gerek yok. Bak sese.
Boş veren boş gezen olsan da bana ne?
Yakışır dayıma. Bunu da paket yapayım mı sana?
Yap evlat.
Tamam dayı.
Bir kulaklık almaya girdim. Bir de radyo verdiler bana. Sağ olsunlar. Turkcell ÖZTÜRK İLETİŞİM.